Bu süreci var arabanın. Bu süreci var arabanın. Alın bunu.
Arkadaşlar niye vuruyorsunuz ya?
Alın boşalt. Alın boşalt. Alın boşalt. Alın boşalt. Ekmek bu. Ekmek bu. Bırak. Çekme. Çekme. Arabayı dökme. Dökme arabayı. Bırak lan. Adem. Nedir bu Adem? Adem. Bırak. Adem dökme. Ekmek. Bırak. Bırak. Bırak arabayı. Bırak. Bırak arabayı. Arabayı bırak. Oğlum bırak arabayı. Benim canımı sıkma. Nasıl bir... Ben sizin de kardeşim. Ver. Lütfen. Arabayı bırak.
Aferin, aferin. Alkış yapın, alkış. Alkış yapın, alkış. Yazıklar olsun, alkış. Hepinize yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Eşkıyasınız, eşkıya. Eşkıya. Yazıklar olsun size. Eşkıyasınız. Aferin, aferin, aferin. Eşkıyalar.
Yok yakışıyor bu şey bana. Adam niye geleceksin?
Kurbanı.
Arıyorduk bunu hepimiz. Hepimiz arıyorduk bunu. Hadi devam et, devam. Ercan.
Alın bak
Ercan. Bırakın lan, telefonu aldılar, televizyon aldılar. Böyle bir şey olmaz, olmaz. Allah milletin ekranı oynuyorlar lan. Böyle bir şerefsizlik olmaz.
Yaptığınız insanlık mı?
İnsanlık ekmeğini oynuyorlar milletin.
Hayır, hayır.
Ayıptır lan, ayıp. Yazıklar olsun bu orduya. Yolla yuh.
Büyükşehirmiş.
Adilik şerefsizler.
Anca alırsınlar.
Bu nedir lan bu an böyle bir şey olmaz.
İşte abi insan bir insan hiçbir şey olmadı.
Aynen öyle.
Böyle başlar. Hiç kimse sahip çıkmıyor. Gidin patlatın lan camını şunu. Bırak lan ne yapma lan. Ben ekrandan oynuyorum şerefsizler. Hepsi sahip.
Beraber.
Ünye Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Aydın Kuyumcu, 15-19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında Ünye'de gerçekleşecek faaliyetler hakkında bilgi verdi. Kuyumcu, 14 Mayıs Pazar günü saat 9'da Ünye Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayarak Şeyh Yunus Türbesi'ne kadar devam edecek olan gençlik yürüyüşüne tüm Ünyelileri davet etti.
Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugünümüze kutlanan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız bu yılda Spor Bakanlığımızın kutlama programı dolayısıyla Ünye Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürlüğü olarak Kaymakamlığımızın başkanlığında 15-19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile Gençlik Haftası kutlama komite kararı gereğince Ünye'mizde Gençlik Haftası ve 19 Mayıs Bayramımızı dolu dolu geçirilmesiyle ilgili bir takım kararlar aldık. Kaymakamımızın talimatları doğrultusunda ve ilçe spor müdürümüz ve komite üyelerimizle beraber bilgi alışverişlerimizle, önerilerimizle Ünye'mize en güzel şekilde, gençlerimize en güzel yakışır bir şekilde <coughs> Gençlik Bayramı'nı dolu dolu geçirmeleri için sosyal, kültürel ve sportif anlamda faaliyetler yapılacaktır. Bu faaliyetlerin başta 13 Mayıs'ta Gençler Satranç Turnuvası ile başlatarak esas olarak burada sizin de vasıtanızla vesile olarak halkımızı da davet niteliğinde ayın 14'ünde Pazar günü saat 9'da Ünye'mizin tarihi ve kültürel yapısını da öne çıkarmak adına Ünye Belediye'mizin yapmış olduğu güzel çalışmaların neticesinde tarihi, sosyal, kültürel sevgi adı altında Bakırcılar arasımızda o tarihi yapılan evlerimizin de öne çıkması adına oradan başlayarak Kiraztepe'den Şeyh Yunus'a Gençlik Haftası Doğa Trekking, doğa yürüyüşü yapılacaktır. Yürüyüşün sonunda Şeyh Yunus'ta kültürel mirasımız Şeyh Yunus Türbesi'nde Ünye Belediye'mizin tarafından katılımcılara sabah kahvaltısı programı düzenlenecektir.
Gençlik Haftası faaliyetimizle başlayan 19 Mayıs bayram programımız o 15'inde sportif faaliyetler çeşitli spor branşlarıyla devam edecektir. İşte Salı günü Çet Dağı'na gençlik ziyareti yapılacaktır. Ayrıca akşamında KYK Yurt Müdürlüğü'nde yurtta kalan gençlerimize, üniversite öğrencilerimize gençlik konseri verilecektir. Çarşamba günü yine bir takım sportif faaliyetler yapılacaktır. Bunlar judo, masa tenisi ve futsal olarak. Futsal müsabakalarımız bu bayramımızı kutlarken Bağımlı Olma Sporcu Ol projesi kapsamında Denetimli Serbestlik Müdürlüğü, Doğa Koleji, Gençlik Hizmetleri Spor İlçe Müdürlüğü, El Ele Derneği, Gençlik Merkezi Müdürlüğü ile ortaklaşa yaptığımız olduğumuz bu projede cezaevindeki yatan gençlerimizi de unutmayalım, onların da bayramlarını kutlayalım düşüncesiyle Cumhuriyet Başsavcımızla görüşmelerimizin doğrultusunda salon futbolu, futsal turnuvası düzenledik. Bu da pazartesi, salı, çarşamba saat 10'da başlamak üzerinde Ordu Ünye Spor Salonu'muza devam edecektir. Perşembe günü İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Gençlik Haftası Gençlik Şöleni adı altında yine konser verilecektir. Akabinde 19 Mayıs Cuma günü de bayramımız saat 9'u çeyrek geçe çelenk sunumu ile 9.30'da programımız başlayacaktır. Bir takım etkinliklerle sokak basketbolu gibi, şiir dinletisi gibi, işte yeni dünkü çocukların etkinlikleriyle devam ederek sporcu, bağımlı olma sporcu ol projesi kapsamında tek pota, streetball, sokak basketbolu gösterileriyle devam edecektir. Bu sokak basketbolu gösterilerine Gürcistan'dan bayan basketbol takımı sporcularımız da gelecektir. Burada protokolle veya veliler çocuklarıyla müsabakalar yaparak, çeşitlendirerek bayramın akabinde bir takım standlar ziyaretleri yapılarak yani bu seneki Gençlik Haftası bayramımızı 19 Mayıs bayramımızı dolu dolu Ünye'mizde geçireceğiz. Bu vesileyle de Ünyeli halkımızı bu yapmış olduğumuz etkinliklere davet ediyoruz. Özellikle gençlik yürüyüşüne katılmalarını tavsiye ediyoruz.
11 Mayıs Perşembe günü ÜTSO tarafından 11. Meslek Grubu üyelerine Sizi Dinliyoruz programının sonuncusu gerçekleştirildi. Oda üyelerini bilgilendirmek ve sorunlarına yardımcı olmak amacıyla düzenlenen programın son gününde birçok konuda çarpıcı açıklama yapan Ünye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Durmuş Zorun, "Hükümet ödenek ayırmazsa OSB kurulamaz" sözleri damga vurdu.
Bölgemizin meseleleriyle ilgilenelim dedik. Yani ticaret odasının üyesi olan ticaret erbabının OSB problemi var. Yeni değil bu. 30 yıllık problem. 30 yıldır kuramamışız. Biz o problemin içerisinde olalım, çözelim, çözmek için uğraştık. Aynı işi Orta Anadolu bağlantı yolu diyorum ben. Yani bazıları Akkuş Niksar yolu der ama maalesef yapamadık arkadaşlar. O da 30 yıllık problemimizdir bizim. Limanda kısmi iyileştirmeler oldu. Bu sevindiricidir. Şimdi OSB ile ilgili birazcık daha ümit varız. Yani Yüceler'de kurulamadı, Cevizdere Havzası'nda kurulamadı. Bugün Killik bölgesinde kamulaştırma aşamasına geldik. Kaymakamımız yönetim kurulu başkanımız oldu. Bu son derece sevindirici. 4 tane yöneticisi Ünye'den oldu. Tabii el birliği yapmak suretiyle Numan Bey de destek verir, parayı gönderirse inşallah kamulaştırmayı yaparız. Önümüzdeki günlerde de OSB'ye kavuşur ama bu tamamen paranın gelmesiyle ilgilidir. Yani buradaki yönetim ne kadar gayret ederse etsin, devlet, hükümet parayı kamulaştırma bedeli olan parayı göndermezse OSB kurulamaz. Yani bizim eğitim çalışmalarımız KOSGEB'le, İşkur'la ortaklaşa oldu. Belki 150'nin üzerinde insana eğitim çalışmalarına dahil ettik. Bunlar KOSGEB'den küçük çaplı kredi almak suretiyle kendi iş yerlerini kuruyorlar. Epey miktarda insan küçük çaplı kendi iş yerlerini kurdu. Bunların dışında hani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi üyeleri birbirine rakip gibi değil de onlar yardımlaşabilirler mi gibi düşündük. Diyelim ki ticaret odası üyesi olan bir insanın işte marketi olan bir diğer üyeden onlarla anlaştık. Dedi ki siz ticaret odası üyesine yüzde kaç iskonto yaparsınız? %5 dediler. Yani ticaret odaları bugün diyelim ki Ünye'deki 6, 7, 8 tane markete gitseler ben ticaret odası üyesiyim dese %5 oranında iskonto alır. Anlaşmalarımız var. Yani bir hastaneye gittiği zaman belirli alanlarda %10-15 indirim alabilir. Bu hayatı biraz ucuzlatma anlamında. Belirli lokantalar ya da tesislerden %10, 15, 20 oranında, yani herkesin karlılığı farklı olduğu için bu şekilde anlaşmalar yaptık. Doğal olarak Ünye'deki bizim hayat standartımız, yani pahalılığa karşı biraz daha ucuz bir hayat yaşayabilir miyiz? Onun adına da kardeş iş yeri dedik. Yani arkadaşımızın birinin iş yeriyle öbür iş yeri birbirinden farklıdır. Biri ona %5 indirim yapıyor, biri de öbürü de ona diğerine %5 indirim yapıyor gibi. Böylece %5'lik, %7'lik Ünye'de hayatı biraz daha ucuzlatma oldu. Odanın görevi üyesini dinlemektir.
Odanın personelinin görevi üyesinin işlerini görmektir. Yönetimin görevi de her iki arasında <clears throat> hakemlik yaparak problemi çözüp en verimli hale getirmektir. Çünkü bizim görevimiz o.
Altınordu Ziraat Odası tarafından yapılan açıklamada, Ordu'da ve birçok ilçede şiddetli rüzgar nedeniyle ağaçların devrildiği, çatıların uçtuğu ve araçların zarar gördüğü belirtildi. Fırtınadan fındık bahçelerinin de çok büyük zarar gördüğü kaydedilerek bununla ilgili yetkili birimler çalışmalarını sürdürüyor. Zararın boyutları birkaç gün içinde kamuoyu ile paylaşılacak ifadesi kullanıldı. Ülkemizde 1955 yılından bu yana kutlanan Anneler Günü bu yılda hiç şüphesiz tüm coşkuyla kutlanacak. Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanacak olan Anneler Günü'nde milyonlarca anne çocukları tarafından sevgi ve saygıyla anılacak.
14 Mayıs Anneler Günü'nü Berke Çiçek Tasarım ailesi olarak kutluyoruz. Zengin ve bol çeşitlerimizle Ünyeli hemşehrilerimize hizmet vereceğiz. Kaliteli ürünlerimizi getirdik, tezgahımıza dizdik. En güzel şekilde ne gerekiyorsa hizmetimizi sunacağız. Tekrar Anneler Günü kutlu olsun. Doğanın sanatla buluştuğu adres Berke Çiçek Tasarım'a Anneler Günü için tüm dostlarımızı bekliyoruz. Bir buket çiçek bin kalp kazandırır.
Milli Eğitim Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı arasında imzalanan proje kapsamında Ünye Kapalı Spor Salonu'nda 11-12 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek olan fiziksel etkinlik geleneksel çocuk oyunları şenliği bugün başladı. Toplam 14 okuldan 200'e yakın öğrencinin katılacağı şenliğe Ünye Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürü Aydın Kuyumcu, öğretmen, öğrenci ve veliler katıldı.
2016-2017 eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığımız ile Spor Genel Müdürlüğümüzün yapmış olduğu protokol gereğince her yıl kutlandığı gibi bu yılda fiziksel etkinlik çocuk oyunları şenliği faaliyetlerine başladık. Bu faaliyetler İlçe Okul Sporları Tertip Komitesi'nce alt komisyon üyeleri kurularak talimatlar gereğince geleneksel çocuk oyunları kategorilerinde bir iki çeşitli branşlarda çocuk oyunları şenliği adı altında parkurlar düzenleyerek ilkokul düzeyindeki çocuklarımızı büyüme yaşlarında gelecekteki yıllarda spora karşı etkileşme, motivasyon, çocuk yaşta çocuklarımızı spora motive etmek adına yapılan bu etkinlik Ünye'mizde 11-12 Mayıs tarihlerinde Ordu Ünye Spor Salonu'nda bugün itibariyle başlayarak devam edecektir.